Evet arkadaşlar, bugün Efecan'la birlikte kafa topu oynuyoruz. Hayırdır?
Gol kafa attım.
Arkadaşlar serileri böyle gelecek. Çok sevdik oyunu.
Ya siz sevdiniz. Biz sevmedim. <laughs>
Efecan sevmediysen çekmeyelim.
Ya ben beğeniyorum yani. Ben severim oyunu da. Oha. Lan sonunda tuttular.
Arkadaşlar oyun çok güzel.
Vurunca topa kasıyor yani. Tuna vuruyor topa. Oyun duruyor, geri devam ediyor. Gol. üç üç.
Arkadaşlar üç bir oynuyor. Arkadaşlar Efecan krampon almış.
Daha iyi oynamam.
Ee, oyun bitince ben de krampon alacağım. Sizin istediğinizi. Yok artık hack.
Gol. Ne ki lan, arkaya zıplıyorum, kafamla topu tutuyorum.
Kafa atarım oğlum sana. <laughs> Arkadaşlar böyle tekme atma, kafa atma da var.
<laughs> Diyorlar.
Arkadaşlar diğer elde
Geri attım.
diğer elde özel yetenekleri göstereceğim ben size.
Göstermem gerek yok ama bilmeyen yeni başlayanlar.
Git lan. Evet, yeni başlayanlar öğrensin.
Yeni başlayanlar için.
Ama zaten orada alıştırma var ama olsun.
Kanka ben seni geçtim ama yani boşuna gol atma. <laughs>
Arkadaşlar oyun bir de güncellendi. Bir sürü krampon falan geldi.
Ben vallahi krampon değiştiğini görmedim ama gelmiştir değil mi?
Krampona geldi geldi.
Geldi mi? Ben hiç bilmiyorum çünkü. Eh, atsan da işe yaramıyor. on dokuz saniye kaldı. <laughs>
Arkadaşlar alıştırma olsun diye biz bir el attık video çekmeden önce. altı dört ben yendim. Kaç deveceğim? Korktu.
Ne korkması lan?
Oğlum ne? Kafa atıyor bir de ya sinirinden. Bitti şuna.
Yendim mi lan? Kapatacaktım sana ama.
<laughs> Arkadaşlar yendi.
Kaç lira kazandım? <laughs> Sıfır.
İşte şimdi ben size
Evet. Ha, krampon alacağım ben.
şimdi ben size arkadaşlar iş yapmayı göstereyim.
Ben çıkayım da bir bug oldu.
<laughs> Tamam. Ben o zaman da kramponu alayım.
İzmir bilişim.
Böyle başlıyor. Tıklayalım. İşte bakın. Burada market yazıyor.
Ben sesini açtım.
Markete tıklıyorsunuz.
İngilizcesi.
Burada video izlemek için.
Video ı, B.
Arkadaşlar burada maske, tişört, krampon, şapka, gözlük, kuyruk ve özel hareketleri satın alabiliyorsunuz.
İzlesene. Kanka adam ı, biliyorum bir tane adam dur kanka. Arkadaşlar ben bir tane adam görmüştüm. Adam dur maske. Hı. Adam bunu giymiş.
<laughs> Şey maskesi.
Aa bak. Bir de kramponu son sondaki krampon.
Dur.
Sondaki kramponu. Gelebilsek.
Bak bayağı eklenmiş. Gördün mü?
Şu adam vuruyor, uçuyor top bildiğin. Sonra adam gözlük almış. Şundan. Ee, sonra arkadaşlar kuyruk almış. Şu.
Kim? Kim almış?
Bir tane adam onunla maç oluyor. Bir de hepsinden elli tane mi ne? elli tane demiş.
Oo, bayağı almış. Şimdi biz kramponumuzu alalım.
Yani bayağı.
Arkadaşlar benim şu an beş yüz yetmiş beş liram var.
Kanka ben sondakini aldım. Şundakini aldım. Yani sondaki bir önceki.
Dur.
Affedersiniz arkadaşlar. Ha.
Yok, en sondaki değil. beş yüzlerin sondaki.
Tamam dur dur dur. Ha.
beş yüz mü?
Bu.
Ben sarısını aldım. Sarısından aldım ben. Çünkü ben Trabzon değilim de.
Hadi. Evet arkadaşlar, aynısını alayım ben de.
Sonra yapabilir. Dur ben adam değiştireyim de karışmasın diye.
Ha, tamam.
Hmm, bedava adam var ya. Ben onu kullanayım. Sen onu kullan, ben bunu kullanayım. Kanka bu kim? Ronaldo mu?
Geri dönüyoruz.
Bu Ronaldo mu?
Hı. Messi. Çok benziyor.
Nasıl? Ben teklif edeceğim.
Hiçbir şey değiştirmem. Hiçbir şey. Yok.
Tamam hadi. Ya kanka sen kesin hadi. Heh, nihayet. Devam. Kendimi karıştırdım. Oğlum çok kasıyor bu adam ya. Kasmaktan fenası. Hack. Hack. Go. Tuna niye sussun?
Ha?
Hiç oynayamıyorum. Ben bu adamla bir şey var. Tuna oyuna odaklandı.
üç sıfır. Evet. <laughs>
Sessiz sessiz oynuyor.
O yüzden konuşmadım. Oğlum seni tekmelerim bak lan. Yürüt lan. Tekmeyi atarım sana. dört sıfır. beş sıfır. altı sıfır.
Ben bu adamla bir de oynamam. Bu nasıl bir adam?
Hack. <laughs> altı bir sen yeniyorsun ya.
Hı hı.
yedi bir. Bir tane seyircimiz var lan. <laughs>
Yok lan. Senin bir tane seyircin var. Benim elli tane seyircim var.
He bir tane. Ana bende de değişik gözüküyor.
Smoke weed.
Enes Batur video çekerken nasıl başlıyor? Kafasını vuruyor ya. Onun gibi. Onun gibi ses çıkıyor kanka.
Ah. Atayım mı? ona üç. Çevirme şansı yok ki.
Ver. Hack yaparım.
Var da yapacağım. <laughs>
Bata. Tam zıplayacaktım, havada durdu. Hadi bir daha.
Arkadaşlar bir el daha atalım, altı dakika olmuş. Bir el daha.
Bir sonra saat kaçta yeni bir video gelir?
Hmm, arkadaşlar saat şimdi e, üç buçuk dörtte video geliyor arkadaşlar. Bu ne lan, ben yanlış taraftayım.
Ne lan? Yanlış tarafta. Kanka hiç seyirci yok bende.
Aynen.
Sende var mı?
Bende bir tane var. Vallahi bir tane var.
Bende hiç yok. Oğlum hep kafa atıyor.
Bu ne lan, ben yanlış yerde oynuyorum.
İyi.
Ben burada oynamasaydım var ya.
Hey ya ya he. Sanki ata bile.
Oğlum bu ne ya? Üf, tansiyon gibi gözüküyor bende.
Sanki tuşlar şey gibi.
Oğlum alıştım ben ona ya.
<laughs> Onu bile tutamadım.
Alıştım.
Röşavata çekeceğim. Nasıl deniliyor?
Oğlum yürüyüşünden ben şavata.
Yapamadım. Ü d ü d ü d ü d ü. Ses
Ben.
Röşavata. Çekemedim. Aşıttırma şutu.
Anne çekemedim yine. Oğlum bu ya.
Zay. <laughs> Lan vurma vurma. Za za za.
Oynamıyorum ya. Ama iyi ki para gitmiyor lan.
İyi ki de değil mi? Ben topu kanka. Hmm. Keşke para kazanma olaydı değil mi?
Bence olmuyor ait.
Niye?
Olmaması daha iyi bence.
Çeviremem ki, çeviremem ki, çeviremem ki.
Usta <laughs> kafa atarım oğlum sana.
Çeviremem ki. Çevirir aslında. Bir gol atsın.
Hayır.
Dur kanka vurup durma.
sekiz altı.
Vurup durma bana. Seni yoksa yalarım.
Anne çekemedim yine.
Bana vurma. Yoksa yalarım. Seni yalayacağım.
Hayır. <laughs> Yürü git, kafa atıyor bir de ya.
Siyah Hmm.
<laughs> Topa vuracağına.
Siyah Gol.
dokuz dokuz dokuz. sekiz saniye atan kazanır. ona dokuz. Belki sen de atacaksın.
Ben gaza geliyorum.
Daha defansif oynamalıyım. üç, iki, bir. ona dokuz, ona dokuz.
Çeviremek ki çeviremek.
Tamam hadi arkadaşlar, şimdi bir maç daha yapalım.
Hayır.
İleride. Hadi oğlum hemen de. Hadi bir maç daha yapalım bakalım.
Sen gel <laughs> bana.
<clears throat>
Tıklayıp
Yap.
kendim büyüteceğim sadece.
Ondan sonra parayla sen ödüyorsun nasıl.
Büyütsem mi ki? Büyütmem ya.
Ama sen onu kullandın, paran gidiyor.
Biliyorum. Kullanmasam da. İyi. İyi.
Ne yapıyorsun?
İyi.
Niye yakınıyorsun?
<laughs>
Ne gerek vardı ki? Sebebi neydi ki?
Sensin.
Gitti falan. Gitsene. Lan sakat verecek. Oğlum.
Taşak geçiyorum böyle.
Gitme.
Lan. Adamın içinden geçiyor.
İki iki.
Taşak yok.
İstersen kullanabilirsin yani. Zaten para gitti.
Kullanacağım. Ben büyük kafayım.
Kocaman lan kafaya bak.
Kafa atıyorum bildiğin. Bat.
Patakute patakute.
Justin Justin.
Ne diyorsun lan sen? Justin Justin.
<laughs> Kafa atacağım sana.
Sen bana kafa at. O bu ne lan, topu vuramadım.
Ben senin içinden geçiyorum.
İşte. Bu.
İşte işte mantık mantık. Çok mantıklı. Değil mi?
Bence de.
Adamın içinden geçiyor.
Biz niye dört dört böyle kaldık?
Aynen.
İki saatte birbirimize... Ya iyi ki dedik beraber kaldık diye.
Ben de Ben dalga geçiyorum. Bam.
Hayır. Altı saniye.
Bam. Bam. Bam.
Hayır.
Bam. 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 Neyse arkadaşlar bitirelim de bakalım da.
Evet arkadaşlar. Ee, bunu burada bitiyoruz. Bunun üçüncü bölümü de gelecek. Evet arkadaşlar.
İnşallah. Ee, biraz kısa bölüm oldu ama bir şey olmaz.
Evet. Bye.
Bye.
Bye.